on kilo verdim üç ay içerisinde. Ee, çok rahat, çok huzurlu, çok mutlu bir şekilde aç kalmadan keyifle kilo verdim. Ben e, yıllarca kilo verme sıkıntısı yaşadım. Herbalife denedim. Farklı farklı ürünler denedim. Ama hiçbiri sonuç vermedi. Şu an o kadar mutluyum ki böyle bir bantla tanıştım. Ee, hem sağlıklı bir şekilde kilo verip hem bu işi yapmak harika bir şey. E, bantı yapıştırdığım zaman e, en güzel yönü e, o iştahımı kesmesi, o tokluk hissi vermesi harika bir duygu. Öğününü az az tüketiyor olmak çok güzel. Onu yaptığın zaman kilo kendi halinde gidiyor ve vücut sarkmaları yaşamadan, e, gergin ve sinirli olmadan, çünkü tüketiyorsun istediğin birçok şeyi, yani belli şeyleri tüketmesen de birçok şeyi tüketiyorsun ve e, sağlıklı bir şekilde zayıflıyorsun. E, tokluk hissi verdiği için e, bazı zamanlarda yemek istemiyorum, sadece sağlığım için yemem gerektiğini düşünüyorum ve yiyorum.